Herkese merhaba kuzucuklar. Bu dersimizde sizlerle ondalık gösterimle verilen sayıları onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümlemeyi öğreneceğiz. Hadi gelin önce ondalık gösterimimizin basamak isimlerini bir hatırlayalım. Tam kısmı A B C'den oluşan, kesir kısmı da D E F'den oluşan bir ondalık gösterimimiz olsun. C birler basamağındadır, B onlar basamağındadır, A ise yüzler basamağındadır. Basamaklarımızı bir yazalım. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. Peki bizden istenen ne şu durumda? Biz ne yapacağız? Basamaklarımızın isimlerini onun tam sayı kuvvetleri cinsinden yazacağız. Bir yerine ne yazarız kuzucuklar? onun sıfırıncı kuvveti yazarız. on yerine onun birinci kuvveti yazarız. yüz yerine de ne yazarız? onun karesi yazarız. Tamamdır. Ondalık kısma da bakalım. Onda birler basamağında D var. Yüzde birler basamağında E var. Binde birler basamağında da F var. Basamaklarımızın isimlerini yazalım yine. Onda birler basamağı, yüzde birler basamağı ve binde birler basamağı. Peki bu basamaklarımızın isimlerini de onun tam sayı kuvveti olarak yazalım hadi. Kuvveti yazmadığına göre nedir? birdir. Pay ve paydanın yerini değiştirdiğimizde kuvvetimiz de işaret değiştirecek. onun eksi birinci kuvveti olacak. bir bölü yüz, yüzde birler basamağı eşittir diyelim. bir bölü yüz nedir? onun karesidir. Yine pay ve payda yer değiştirdiğinde kuvvetimiz işaret değiştirecek. onun eksi ikinci kuvveti olur. bir bölü bin, binde birler basamağındayız. bin nedir? onun üçüncü kuvvetidir. Yine eşittir diyelim. on üzeri eksi üç olacak. Evet, basamaklarımızın isimleri de bunlar. onun tam sayı kuvveti cinsinden. Basamaklarımızın üzerine onun kaçıncı kuvveti olduğunu yazarsak daha pratik olacak. C birler basamağında onun sıfırıncı kuvvetiydi. B onlar basamağında onun birinci kuvveti yapar. A da yüzler basamağında onun ikinci kuvveti yapar. Binler basamağı olsaydı onun üçüncü kuvveti, onun dördüncü kuvveti bu şekilde yine sonsuza kadar devam edecekti. Peki şimdi kesir kısmına da bakalım. Nedir? E, D onda birler basamağında onun eksi birinci kuvveti. O zaman virgülden hemen sonrasına ne diyeceğiz? Eksi bir. Sonra yüzde birler basamağı onun eksi ikinci kuvveti olacak. Binde birler basamağı da onun eksi üçüncü kuvveti. On binde birler basamağı olsa onun eksi dördüncü kuvveti, onun eksi beşinci kuvveti de yine sonsuza kadar gidecekti. Basamak isimlerimiz tamamdır. Hadi başlayalım. Bakalım çözümleme ne demekmiş? Bir ondalık gösterimi basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazmaya ondalık ifadeyi çözümleme denir. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki sayıları onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyiniz demiş bize. Önce basamaklarımızın üzerine onun kaçıncı kuvveti olduklarını yazalım. Birler basamağında dört var. Birler basamağı onun sıfırıncı kuvveti. Onlar basamağı onun birinci kuvveti. Virgülden sonra onda birler basamağı var. Onun eksi birinci kuvveti, eksi ikinci kuvveti ve onun eksi üçüncü kuvveti şeklinde gidecek. Evet, sayımızı çözümleyelim şimdi. Eşittir diyelim.
üç yazdığımda ben sayının sayı değerini yazmış olurum ama otuz dediğimde, yani üç çarpı onun birinci kuvveti dediğimde basamak değerini yazmış olurum. Basamak değerlerinin toplamı şeklinde ifade edeceğimiz için ne deriz? Artı deriz. İstersek parantez içinde yazarız. Parantez kullanmasak da doğrudur. Çünkü çarpma işleminin toplama işlemine göre işlem önceliği var. O halde bu soruyu parantez kullanarak yazalım. dört çarpı onun sıfırıncı kuvveti artı beş çarpı onun eksi birinci kuvveti artı sekiz çarpı onun eksi ikinci kuvveti artı yedi çarpı onun eksi üçüncü kuvveti. Evet, bir sonraki örneğimize bakalım. Yine basamakların üzerine onun kaçıncı kuvveti olduklarını yazalım. Birler basamağında beş var, onun sıfırıncı kuvveti. Virgülden sonra onun kuvvetleri eksi bir, eksi iki, eksi üç şeklinde devam edecek. Yine eşittir diyelim. beş çarpı onun sıfırıncı kuvveti. Bu kez parantez kullanmadan yazalım. Artı sıfır çarpı onun eksi birinci kuvveti. Artı iki çarpı onun eksi ikinci kuvveti. Artı beş çarpı onun eksi üçüncü kuvveti. Bu ondalık gösterimimizi de çözümlemiş olduk. Şimdi şuraya bakalım kuzucuklar. sıfır çarpı onun eksi birinci kuvveti ne yapar? sıfır yapar. sıfır çarpmanın yutan elemanıdır. Aynı zamanda sıfır toplama işleminin etkisiz elemanıdır. Bu ifade sıfır olduğu için istersek biz sıfır çarpı onun eksi birinci kuvvetini yazmadan da sayıyı çözümleyebiliriz. Eşittir diyelim. beş çarpı onun sıfırıncı kuvveti artı iki çarpı onun eksi ikinci kuvveti artı beş çarpı onun eksi üçüncü kuvveti. Evet, bu şekilde yazabiliriz. Demek ki ondalık gösterimin basamaklarından birinde sıfır varsa çözümlediğimiz zaman o basamağı yazmayabiliyormuşuz. Aşağıdaki çözümlenmiş sayıların ondalık gösterimlerini yazalım demiş. Bu kez ondalık gösterimlerin çözümlenmiş halini vermiş ve bizden ondalık gösterimleri yazmamızı istemiş. Önce ne yapalım biliyor musunuz kuzucuklar? Basamaklarımızın yerlerini bir belirleyelim. Ee, bakalım en büyük basamağımız kim? Onlar basamağı. Yani tam kısımda iki tane basamak olacak. Onlar basamağı ve birler basamağı. Virgülü yerine yazdık. E, kesir kısmına bakalım şimdi. Onun en küçük kuvveti kaç? dört. Ve virgülden sonraki basamaklar eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gidiyordu. Demek ki ne var? E, kesir kısmında dört tane basamağımız var. bir, iki, üç ve dört yazdık. Hemen onun kuvvetlerini de yazalım unutmadan basamaklarımıza. Onun sıfırıncı kuvveti, onun birinci kuvveti. Virgülden sonra onun eksi birinci kuvveti, onun eksi ikinci kuvveti, eksi üç ve onun eksi dördüncü kuvveti olacak. Artık sayılarımızı çok kolay bir şekilde yerine yazabiliriz. Onlar basamağında kim var? üç var. Onun birinci kuvvetine üç yazıyorum.
E, birler basamağı yani onun sıfırıncı kuvveti sayıda verilmiş mi? Hayır. Demek ki bir önceki örnekten de hatırlayalım. Yazmıyorsa ne olacaktı? O basamağın adı geçmiyorsa o basamakta demek ki sıfır var demektir. Peki onda birler basamağında kim var? Onda birler basamağında dört var. dördü yazdık. Yüzde birler basamağı onun eksi ikinci kuvveti yazıyor mu? Hayır. Demek ki o basamakta da sıfır var. Onun eksi üçüncü kuvveti de yok. Demek ki o basamakta da sıfır var. Onun eksi dördüncü kuvveti on binde birler basamağında kim var? altı var. altıyı da yerine yazdık. Evet, ondalık gösterimimizi bulmuş olduk. otuz tam on binde dört bin altıymış sayımız. Tamamdır. Bir sonraki örneğimize bakalım. Benzer şekilde yine hemen basamaklarımızın yerlerini belirleyelim. En büyük sayı kim? Onun en büyük kuvveti kaç? Onun e, üçüncü kuvveti var. O halde virgülden önce yani tam kısımda kaç basamak var? dört. Binler basamağı, yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Virgülümüzü yerine yazdık. Virgülden sonraki en küçük basamak kim? Yüzde birler basamağı. Demek ki iki tane basamak olacak virgülden sonra. Yine kuvvetlerini de yazalım. Onun sıfırıncı kuvveti bir, iki ve üçüncü kuvveti. Virgülden sonraki ilk basamağımız onun eksi birinci kuvveti, onda birler basamağı sonraki eksi ikinci kuvveti olacak. Hadi sayılarımızı yerleştirelim yerine. Onun eksi ikinci kuvveti. Bakın kuzucuklar burada ne yapmış? Toplama işleminin değişme özelliği olduğu için basamak değerlerini farklı farklı karışık sırayla vermiş. Demek ki buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Tamamdır. Onun eksi ikinci kuvvetine kaç yazıyorum? üç. üçü yerine yazdım. Onlar basamağında onun birinci kuvvetinde kaç var? altı var. Yerine yazdım altıyı. altı. Onda birler basamağında kaç var? beş var. beşi yine yerine yazdık. Binler basamağında yedi var. Yerine yazdık yediyi. Peki e, yüzler basamağı ve birler basamağının adı geçmiş mi çözümlemede? Hayır. Demek ki o basamaklarda ne yazacak? sıfır yazacak. Sayımız neymiş ondalık gösterimimiz? yedi bin altmış tam yüzde elli üçmüş kuzucuklar. Evet, sıradaki örneğimize bakalım. Yukarıda verilen eşitliğe göre işleminin sonucu kaçtır demiş bize. Bakın ondalık gösterimi de vermiş, çözümlenmiş şeklini de vermiş. Ama bazı basamaklarda ve onun kuvvetlerinde değişkenler var, bilinmeyenler var. Onları bulalım şimdi. Önce ne yapalım kuzucuklar? Yine basamaklarımızın üzerine onun hangi kuvveti olduğunu yazalım. Birler basamağı onun sıfırıncı kuvveti, onlar basamağı birinci kuvvetiydi. Virgülden sonraki ilk basamak eksi bir, eksi iki, sonra da eksi üç şeklinde devam edecekti. Evet, artık işimiz çok kolay. Bakalım A hangi basamakta? Onlar basamağında onun birinci kuvveti. Onun birinci kuvvetinde kim var? dört var. Demek ki A ne olmalı? dört olmalı. Bakıyorum yedi birler basamağında onun sıfırıncı kuvveti. yedi hangi basamakta? Onun sıfırıncı kuvvetinde. Demek ki C ne olmalı? sıfır olmalı.
Onda birler basamağında altı var. Onun eksi birinci kuvvetinde. Bakıyorum altı nerede? on üzeri d demiş. Demek ki d ne olmalı? Eksi bir olmalı. Başka bilinmeyen bir de b var. B binde birler basamağında onun eksi üçüncü kuvvetinde. Bakın onun eksi üçüncü kuvvetinde kim var? üç var. Demek ki b'de ne olmalı kuzucuklar? üç olmalı. Evet, artık bize sorulan ifadenin değerini bulabiliriz. Yazalım. A artı B çarpı C artı D demiş bize. A'yı kaç bulmuştuk? dört bulmuştuk. Artı B'yi kaç bulmuştuk? B üçtü. Çarpı C. C'yi kaç bulduk? sıfır bulduk. sıfır artı D kaç? Eksi bir. Eksi bir şu şekilde yazalım. Eşittir diyelim. dört, üç daha yedi çarpı sıfır ile eksi biri topladık. Eksi bir yapar. Çarptığımızda da ne olacak? Cevabımız eksi yedi olacak kuzucuklar. Evet, sonuncu örneğimize bakalım şimdi de. İfadesinin çözümlenmiş şeklini yazalım demiş bize. Önce bu ifadenin ondalık gösterimini yazalım. on iki çarpı beşin eksi üçüncü kuvveti eşittir diyelim. on iki kalsın çarpı beşin eksi üçüncü kuvvetini biz bir bölü beşin üçüncü kuvveti olarak yazabiliriz. Pay ve paydanın yerini değiştirdiğimizde kuvvet de işaret değiştiriyordu. on iki çarpı bir bölü beşin üçüncü kuvveti ne yapar? yüz yirmi beş yapar. Her tam sayının paydasında gizli biri vardı. Payla payı çarptık, paya yazdık, paydayla paydayı çarptık, paydaya yazdık. Yine eşittir diyelim. Biz ondalık gösterim olarak yazabilmek için ya payı paydaya böleriz ya da ne yaparız? Paydayı onun kuvveti şeklinde yazarız. yüz yirmi beşi neyle çarparsak bin yapar? Çünkü yüzden büyük, yüzü geçmiş artık. yüz yirmi beşi biz sekiz ile çarparsak bin yapar. Kesrin değerinin değişmemesi için payı da aynı sayıyla çarpmamız gerekir. Eşittir diyelim. on iki ile sekizi çarparsak doksan altı yapar. Paydamızda ne olacak? bin olacak. Evet, artık ondalık gösterim olarak yazabiliriz. sıfır tam binde doksan altıymış ondalık gösterimimiz. Hadi şimdi sayımızı çözümleyelim. sıfır tam binde doksan altı eşittir diyelim. Hemen onun kuvvetlerini sayımızın üzerine yazalım. Birler basamağı onun sıfırıncı kuvvetiydi. Virgülden sonraki ilk basamak onun eksi birinci kuvveti, eksi iki, eksi üç onun eksi üçüncü kuvvetiydi. Evet, artık sayımızın çözümlenmiş halini yazabiliriz. Biz biliyoruz ki sıfır çarpmanın yutan elemanı, toplama işleminin de etkisiz elemanı. O halde basamaklarımızda sıfır varsa o basamağı yazmadan geçebiliriz. Birler basamağını ve onda birler basamağını geçtik. Yüzde birler basamağında dokuz var. dokuz çarpı onun eksi ikinci kuvveti artı altı çarpı onun eksi üçüncü kuvveti. Evet kuzucuklar, bu dersimizde sizlerle ondalık gösterimleri onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümlemeyi öğrendik. Bir sonraki dersimizde ise çok küçük ve çok büyük sayılar ile bilimsel gösterimi öğreneceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.